Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Mahmut Emre. Boğaziçi Elektrik Elektronik bölümünü kazandım bu sene. Ve bu sene girdiğim Y K S sınavında T Y T'de iki yüz kırk ikinci oldum. E, T Y T matematiği de fullledim. A Y T matematiği de, matematiği de fullledim. Ancak bugün T Y T matematik hakkında konuşacağız. E, bu nete nasıl ulaştım? Neler yaptım? Neleri iyi ki yaptım? Neleri keşke yapmasaydım? Böyle dediğimde birçok şey oldu. Bunlar hakkında konuşacağız ve en önemlisi de sizin, e, bu netlere, öne-, özellikle otuz beş üstü netlere nasıl gelebileceğinizi tartışacağız. E, öncelikle şu an her şey için daha çok erken, daha yolun tam anlamıyla başı, Eylül, Eylül'ün başındayız. E, bu yüzden hiçbir şekilde kendinizi kısıtlamayın. Daha çok vaktiniz var. Bunu söyle, bunu söylemekle birlikte biraz T Y T matematik hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Arkadaşlar T Y T matematik sınavın en uzun süren, e, dolayısıyla da en fazla hızlanması gereken kısmı. Çok da pratik gerektiren bir kısım. Özellikle problemler. Net arttırması hiç kolay değil. Hani şahsi görüşüm T Y T'de net arttırması en zor olan kısım bence T Y T matematiktir. Peki ben kendim ne yaptım? Ben T Y T matematiğe en çok yazın çalışmıştım. Yazın hani ciddi anlamda çok çalıştım. En çok çalıştığım dersti muhtemelen. En çok da problem çözdüm. E, bu sebepten de sene içerisinde çok fazla ağırlık vermedim. Ben e, A Y T matematiğe çok daha, çok daha fazla ağırlık verdim. Çünkü benim ona ihtiyacım vardı. E, A Y T matematiği belli bir süre çok yapamıyordum. E, bu sebeple T Y T matematiği de hani ben yazın çok çalıştım, ağırlık vermedim diyorum. Ama siz çalışmadıysanız da e, sene içerisinde çok rahatlıkla çalışılabilecek bir şey. E, ben esnek bir çalışma programı, ihtiyaçlarınıza göre bir çalışma programı oluşturulmasının en mantıklı şey olduğunu düşünüyorum. E, ben yazın çözmüştüm, zararını görmedim. Ancak sonbaharda e, yapan arkadaşlarım da oldu. Onlar da hiçbir şekilde zararını görmediler. E, diyerek T Y T matematik hakkında şöyle genel biraz konuştuk, konuştuktan sonra e, videoya, asıl videoya geçmek istiyorum. Ben üç kısma ayırmak istedim videoyu. Birincisi sayılar, temel kavramlar diyebiliriz. İkincisi tabii ki problemler ve son olarak da geometriden bahsetmek istedim. Ee, çok fazla lafı uzatmadan sayılara hemen geçelim arkadaşlar. Sayılar, e, ben genel olarak şöyle söyleyeyim. Çoğu konunun e, gözde çok büyütülmemesi gerektiğinden, e, gerektiğini düşünürüm hep. Hep yani bunu söylerim. Ama tam tersi bu sayılar, özellikle bu sayılar konusunda da küçümsenmemesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman öğrenebileceğiniz ne var ki? Hani bunu sayıları size birinci sınıfta, hatta belki de anaokulunda öğretiyorlar. Ve hani neye çalışabilirsiniz ki? Hani belki gereksiz bir özgüveniniz, hani gereksiz de demeyeyim ama benim de olmuştu çünkü bir özgüven geliyor insana. Ben zaten bunu yaparım, hani neyine çalışacağım, neyini çözeceğim ki, gerek yok denilebiliyor. E, bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben yapmıştım çünkü sayıları e, başta öyle düşünüp çok fazla çözmemiştim.
E, sonrasında gerektiğini fark ettim denemelerde yapamamaya başlayınca. Arkadaşlar, e, sayılar gerçekten e, çok e, karmaşık, çok zor soruları olan bile olabilen bir konu ve zor çıkınca da yapamıyorsunuz. Hani çok uğraştırıyor. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın bazen çıkmıyor, yapamıyorsunuz yani. Tıkanıyorsunuz. E, ben çok yaşadım bunu. Bu sebeple e, sizin bu sor-, zor sorulara genel olarak aslında bakmanız lazım. E, hani sakın e, o zor soruyu gördüğünüzde şey diye düşünmeyin. Ya bu zaten abuk sabuk bir soru, uçuk kaçık. Hani bunu Ö S Y M zaten hayatta sormaz. Hani buna bak, buna bakıp bunu çözmeye çalışıp da kendi moralimi bozmaya, bozmama gerek yok diye sakın düşünmeyin. Çünkü özellikle o sorunun, işte tam olarak o sorunun size katacağı o kadar fazla şey oluyor ki. Zaten ben hep şöyle düşünürüm. Hani <clears throat> soru çözerken günlük hedef olarak örneğin T Y T matematikte kırk soru çözmeliyim bugün. O kırk soruyu çözdüm. Günü kapatabilirim diye düşünmek bence size çok fazla bir şey katmaz. Ben gün planı olarak soru <clears throat> şu soru sayısından gitmek gitmeyi çok anlamlı bulmuyorum açıkçası. Ee, zor soruların çözülmesinden e, yanayım. Çünkü kolay soru kırk tane çözersiniz. Hepsini rahatlıkla da çözersiniz. Hiç moraliniz de bozulmaz. Ve o günlük planınızı tamamlamış olursunuz. Ne mutlu, ne güzel. Ama maalesef arkadaşlar göründüğü gibi olmuyor. O çözdüğünüz o kırk soru size çok da fazla bir şey katmıyor. Size katacağı şey olan sorular çözemediğiniz sorulardır. Zaten zor sorulardır. Bu soruları çözemediğiniz zaman sakın moralinizi bozmayın. Hatta heyecanlanın. Çünkü soruları ah ben bu soruyu çözemedim, e, o zaman geçmeliyim mentalitesiyle değil de ah, tamam bu soruyu çözemedim. Şimdi gidip bu soruyu arkadaşlarımla tartışmalıyım ya da öğretmenlerime sormalıyım ki bu soru bana bir şeyler katsın. Ee, bilmediğim bir çözüm yöntemi varsa onu öğreneyim. Bilmediğim ufak tefek e, soruyu çözmeme yardımcı olacak e, bir şey varsa, soru tipini tanımama fayda sağlayacak e, bir bilgi varsa bunları ben çevremden öğrenebileyim. Çevrenizden de kesinlikle faydalanın zaten arkadaşlar. Dedikten sonra sayılar hakkında söylemek istediklerim bunlardı genel olarak. Küçümsenmemesi gerekiyor özetle. E, ve de zor sorulardan kaçınılması gerekiyor. Çünkü tek olay aslında zaten zor soruları görmeniz. Bu şekilde gelişebileceksiniz bu konuda. Diyerek problemlere geçelim. Arkadaşlar şimdi problemler dediğimiz kısım bir kere çok fazla pratik gerektiren bir kısım. T Y T matematiğin zaten en fazla pratik gerektiren kısmıdır bence. Hemfikir olabiliriz bu konuda. Aynı zamanda çok fazla da çeşidi var. Hani yaş problemleri olsun, iş problemleri olsun, hareket problemleri olsun vesaire vesaire. E şimdi ben problemlerde nasıl çalışılmalı, problemlere nasıl başlanılmalı diye sorarsanız konu çalışmasına çok gidilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü hani konu olarak neye çalışabilirsiniz? Konu anlatımına da baksanız size bir formül verirler. Ondan yapmaya çalışın derler. O da çok mantıklı değil. Ee, bir formülle gitmek. Bu fizik değil çünkü matematik. Veyahut da parabol değil ki eksi b bölü iki a'yı yazacaksınız. O tepe noktası çıkacak.
Problemler öyle değil. Hani formül yaparak ortaya çıkarmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Çünkü zor bir soru çıkar, tıkarsınız. Hani bir şey yapamazsınız. O yüzden problemlerde arkadaşlar direkt soru bankanızı alın. Ben zaten çok tavsiye ettiğim çok güzel kaynaklar var. Ancak kaynak videosu çekeceğim. Onda bahsedeceğim bu kaynaklardan. Soru bankanızı alın, problemler kitabınızı alın. Direkt sorulara girişin. Direkt girişin. Çözemediğiniz çok soru olacak. Benim çok benim de olmuştu çok fazla. Bu gayet normal. Zaten daha senenin başındayız. Tabii ki çözemediğiniz sorular olacak. Zaten her soruyu çözebilseydiniz sınava hazırlanmanızın hiçbir anlamı olmazdı. Daha bir sene var önümüzde. Bu çözemediğiniz soruları arkadaşlar e, gideceksiniz yine sayılarda bahsettiğim gibi arkadaşlarınızla tartışacaksınız, öğretmenlerinize soracaksınız. Video çözümü varsa onları izleyeceksiniz. E, ayrıca kaynağı alırken de video çözümü olmasına ben kesinlikle dikkat etmeniz gerektiğini tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde o problemler hakkında kendinize bir şeyler katacaksınız. Ve böyle böyle e, pratik yapa yapa, çünkü dediğim gibi pratik yapmanız gerektiğini düşündüğüm bir konudur problemler. E, bir rutine oturtup e, problemleri sürekli o sorulara görerek, sürekli o sorulara aşina olarak çözebilir hale geleceksiniz. Arkadaşlar problemler dediğimiz olay e, çok fazla matematik seviyenizi ölçtüğünü ben düşünmüyorum. E, hani birazcık sorulara aşinalığınızı e, ölçüyor. Çünkü problemlerde en çok hızlanması gerekiyor. Çünkü hızlanmazsanız problemler aşırı uzun sürer ve hani diğer derslerinizi yakarsınız veyahut da direkt matematik yetişmez. E, problemlerde arkadaşlar soruyu görür görmez mesela sayfayı çevirdiniz deneme kitapçığında veya Y K S'de, T Y T'desiniz. Kitapçı sayfasını çevirdiniz. Soru karşınıza çıktı, problem. Anında hani beyninizi çok fazla yormadan, çok fazla düşünmeden kaleminizi, kaleminizin kendiliğinden belki de oynaması gerekiyor. O sorunun çözümüne bir şeyler yazmaya başlamanız gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Hani ciddi misin? Şu an uzaktan yakından alakam yok. Soruyla dakikalarca bakışıyorum ben diyebilirsiniz. Ben de öyleydim çünkü. Gayet normal. Ee, daha aşinalığınız, pratiğiniz yoksa olacak şey budur zaten. Başka bir şey değildir. Ee, ancak pratiğiniz olduktan sonra e, hani zaten bu bahsettiğim olay da hani görür görmez kend, kalemin kendiliğinden gitmesi, elinizin kendiliğinden gitmesi ve çözümü yazmaya başlamanız da zaten pratik yapmanızın bir meyvesidir ve hani aylarca yaptığınız pratiğin bir meyvesidir. Çünkü cidden kolay bir iş değil, hani bahsederken de e, hani ben bunu nasıl yapmışım dedim şu an ama oluyor arkadaşlar, çok da anormal değil. Zaten hızlı çözmenin yolu biraz bundan geçiyor. Ve zaten ama dediğim gibi çözdükçe, o soru tiplerine aşina oldukça da aşırı olağan, sıradan bir duruma geliyor e, yılın ilerleyen vakitlerinde. Zaten bunu da göreceksiniz. E, ancak mesela ben T Y T Türkçe videosu da çekmiştim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Onda paragrafı her gün çözmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. Şimdi problemlerde ben tam olarak bunu diyemeyeceğim. Kesinlikle pratik çözülmeli, rutin olarak çözülmeli. Her gün çözmüyorsanız da ne bileyim haftada üç gün ya da iki günde bir, üç günde bir çözülmeli. Ama her gün çözülmeli mi? O biraz size kalıyor arkadaşlar. Problemlerde sıkıntınız olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle paragraf gibi her gün çözün.
E, ancak problem, kendinize, matematiğinize güveniyorsunuzdur. Problemlerinize güven, problemleri çözmedeki becerinize, yeteneğinize güveniyorsunuzdur. Ve zaten pratiğinizi de yapmışsınızdır, aşinalığınız vardır. O zaman her günde çözmeseniz de olur diye düşünüyorum. Ama kesinlikle rutini bırakmayın. E, benim bir tane çok sevdiğim, çok sağlam bir problemler e, kaynağım vardı. E, onu birazcık da sene içinde yaya yaya çözüyordum. Ancak uzun bir süre ara verdiğim hiç olduğunu hatırlamıyorum. Rutine de bağlamıştım her gün çözmesem bile. Rutin dediğimiz şey zaten hani pratiği getiren şeydir aslında. O rutin çalışmanın sonucu da pratik e, olarak o soruyu çözebilmeyi getirir size. E, o yüzden rutini elden bırakmayın problemlerde de. Dediğim gibi ihtiyacınıza göre sıklığını siz kendinize göre ayarlayın. Benim size burada her gün şu kadar şu kadar soru çözeceksiniz demem e, bence çok yanlış olur diyorum ve de e, son kısım olarak ayırdığım geometriye geliyoruz. Arkadaşlar geometri bildiğiniz üzere kırk sorunun on sorusunu oluşturuyor. E, ve bu on soru benim en, benim başlarda açıkçası en çok korktuğum e, kısımdı. Çünkü yapamıyordum. Yapamayınca da doğal olarak gözüm korkuyordu. E, ve de hani netim de ona, ondan dolayı az geliyordu. E, çünkü arkadaşlar benim pandemi zamanına denk geldi onuncu sınıfım ve dokuzuncu sınıfın da hani ikinci döneminin bir kısmı geometri, kıs-, geometri, matematikte geometri gördüğümüz kısımlar. O zamanlarda çok çalışmadım açıkçası ve geometride çok eksiğim vardı. dokuzda da onda da neredeyse hiç bilmiyordum. Böyle olunca da on birde başlayınca, e, çok fazla yapamıyordum yani. Yapabileceğim bir konu yoktu çünkü. Ve dediğim gibi çok korkuyordum. Lakin, e, az az baktım on birinci sınıfta ve en çok da on ikinci sınıf, on bir on iki arası yazında geometriye baktım ve çalıştıkça, o soruları çözdükçe aslında T Y T matematiğin, e, en zevkli, en keyifli konusu olduğunu, olduğunun farkına vardım. Tabii bu benim şahsi görüşüm ama be-, yani dediğim gibi yani benim için böyleydi. Çok keyifliydi çözüp çözebilince. Geometrinin olayı da biraz, e, hani bir şekil veriyor size. Bir çizgi çektiğinizde çoğunlukla aslında soru da geliyor. Ve olay da birazcık bu çizgiyi çiz-, çekebilmekte bitiyor. Ben başlarda o çizgiyi hayatta çekemezdim. E, sonra çözümüne bakardım mesela. Adam bir tane çizgiyi çekmiş. Diyordum ne kadar kolay bir soruymuş aslında. Ama bu kolay olması, hani bir çizgiyle bitmesi kolay olduğu anlamına gelmiyor. Olayı zaten dediğim gibi o çizgiyi nereye, e, çizeceğiniz, o, o çizgiyi çe-, nereye çekerseniz sorunun geleceğini bilmekle alakalı. Bu da kolay bir şey değil. Çalışmanın uzun, çalışmanın bol bol soru çözmenin sonucu. E, lakin şöyle de bir gerçek var. E, Ö S Y M çok da zor sormuyor geometriyi. Önceki senelerin sınavlarını da çözdüm T Y T'lerin. Bu sene de T Y T iki bin yirmi üçte girdiğim sınavda geometri on soruyu beş on dakikada bitirdim. Gerçekten kolaydı. Ama bu hiç belli olmaz. E, zor da sorabilirler. Kolay da sorsalar sizin kesinlikle bol soru çözmeniz, e, ve özellikle de zor sorulara da bakmanız, zaten zor kaynaklar var. Onları yine kaynak videosunda tavsiye edeceğim.
E, çünkü arkadaşlar bu videoda bahsetmememin sebebi hani bahsetmek istediğim başka kaynaklar da var. Hepsinden bir arada bahsetmek istiyorum. Ki çok fazla dağılma olmasın. Videoları konularına göre ayırt, ayırt etmek istiyorum. Zor sorulara dönelim. E dediğim gibi bu zor soruları, bu bahset, bahsedeceğim kaliteli yayınları, yayınlardaki zor soruları çözdüğünüzde de ufkunuz inanılmaz genişliyor. E, ve de e, hani zor soruları çözebilir hale, kolay soruları da çok daha hızlı çözebilir hale geliyorsunuz ve sizi inanılmaz geliştiriyor. Geometriden bu zor soruları çözdükçe, bu zor kaynakları çözdükçe geometriden hiç korkmamaya başlayacaksınız. Hatta geometri gelse de hızlı hızlı şöyle çözsem diyeceksiniz. E, bunu da belirteyim. Geometri hiç korkulacak bir kısmı değildir T Y T matematiğin. E, diyorum ve bu üç kısmı bitirdik. Şimdi son olarak biraz denemelerden de bahsetmek istiyorum size. E, ondan sonra da zaten videoyu kapatırız. E, çok da uzatmak istemiyorum. Siz de çalışmanızdan alıkoymak istemiyorum. E, arkadaşlar denemeler, T Y T matematiğe özel denemelerde ben size şunu tavsiye etmek isterim. Hiçbir zaman saate bakmadan çözmeyin denemeyi. Ben kendim pişmanlıklarımdan biridir. Başlarda öyle çözüyordum. Hani normal T Y T matematik testi çözer gibi çözüyordum. Onun yerine birkaç tane soru bankasına test çözsem de kafi aslında. Deneme çözmenin öyle yapınca hiçbir man-, ma-, manası olmuyor. Ben kendim bunu yaşayıp gördüm. Hiç süre hiç süre tutmuyordum. E, tabii ki uzun da sürüyordu çünkü T Y T matematikten bahsediyoruz. E, böyle uzun bir süre böyle çözmüştüm ve sonrası hani böyle uzun bir süreden sonra denemelerde ben hiç hızlanamadığımı fark ettim. Özellikle T Y T matematikte, hatta belli bir süre sonra yavaşlamaya başladığımı fark ettim. Yerinizde de çok saymamanız gerekiyor. Kendinizi geliştirmeniz, üstünüze koymanız gerekiyor. E, bunu ben fark ettikten sonra hemen tabii ki hatamın farkına vardım ve e, saat tutmaya başladım T Y T matematik denemelerimde. E, o saati tuttuğunuzda da o saatin sizin üzerinizde oluşturduğu bir baskı oluyor. Bu baskı e, güzel bir şey. Olması gereken bir şey biraz. Bu sayede hızlanıyorsunuz çünkü. Çözemeseniz bile hiç problem değil. Çok uğraşmışsınızdır, çözememişsinizdir. Geçin arkadaşlar. Yine bahsettiğim gibi her soruyu çözecek değilsiniz daha. Senenin başındayız. Her soruyu çözseydiniz sınav hazırlamanızın ne, an-, ne anlamı olurdu? Bunu tekrar videonun burası, bu kısmında da söyleyeyim size. Çözemeyebilirsiniz. Sonrasında denemeniz bittikten sonra deneme analizinizi yaparken istediğiniz kadar vakit ayırabilirsiniz o soruya. Hiç problem değil. Ancak denemeyi çözerken, e, şey yapmayın yani. Üzerinde çok fazla vakit ayırıp da hani süre tutmamayı, süre tutmayıp da her sorunun üstünde aşırı uzun süre harcayıp çok uzun bir süreye yaymayın o denemeyi. Çünkü o zaman çok dediğim gibi denemenin, çözmenin bir anlamı olmaz. Ben kendim denem, T Y T matematik denemelerinde daha çok ikinci dönem başlamıştım. Genel olarak tüm derslerde böyle yaptım. Her dersten de bahsedeceğim. Ee, T Y T matematik denemelerinde dediğim gibi başta süre tutmayarak yaptım. Büyük bir pişmanlıktı. Siz şimdiden süre tutarak yapmaya başlayın. Zaten kendiniz de o hızlandığınızı gördükçe hızlanacaksınız. Hızlandığınızı gördükçe kendinize olan inancınız, güveniniz, motivasyonunuz da artacak. Çalışmaya olan, çalışmaya dair hevesiniz de artacak.
E, diyebilirim. Denemelerle ilgili de bunları söyleyeyim. Yine dediğim gibi çok fazla uzatmayayım videoyu. E, bahsettiğim kaynak videosunu da yakında çekeceğim. O da gelecek. Yani abone ol, abone olursanız onun da bildirimini kısa zamanda alırsınız zaten. E, umarım beğenmişsinizdir videoyu, keyif almışsınızdır. Size bir şeyler katabilmişimdir. E, size bir sizin ufkunuzu açabilmişsiniz, açabilmişimdir. Kendinize iyi bakın diyeyim. Hoşça kalın. Kolay gelsin sizlere.